Liberal Demokrat Parti Kurucu Genel Başkanı Besim Tibuk ve eski Genel Başkan Cem Toker, gazeteci Hasan Erçakıca'nın moderatörlüğünde siyasete dair dikkat çeken iddialar ileri sürdüler. Besim Tibuk, altı muhalefet parti liderinin buluşmasının olumlu bir gelişme olduğunu ifade etti. Ve Türk siyasi tarihinde ilk kez bu kadar geniş bir yelpazenin kurulduğunu ifade etti. Tibuk, ayrıca Kemal Kılıçdaroğlu olumlu bir politika izlediğini vurguladı. Tibuk, Kılıçdaroğlu başarılı bir politika izliyor. Adalet yürüyüşü gibi başarılı hamleler yapıyor, ifadelerini kullandı. Tibuk, Kılıçdaroğlu yumuşak politikalarla C H P'yi ortaya çektiğinin altını çizdi. Cem Toker ise muhalefet parti liderlerinin bir araya gelmesinin iktidarı rahatsız ettiğini vurguladı. A K P'nin ciddi bir biçimde oy kaybettiğini hatırlatan Toker, Erdoğan'ın H D P ile ittifak düşündüğünü vurguladı. Anayasa Mahkemesi'nin H D P'yi kapatmaması halinde A K P'nin H D P ile ittifak yapabileceğini vurguladı. M H P'nin mecbur bir şekilde sesini çıkaramayacağını vurguladı. Toker, bilindiği üzere Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi tabanı H D P'ye karşı sert tutumu ile biliniyor. Özellikle çözüm süreci döneminde Bahçeli, H D P'nin terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısı olduğunu dile getirmişti. A K P'ye de H D P ile çözüm sürecini yürüttüğü için sert eleştirilerde bulunmuştu. Siyasi uzmanlara göre ise Bahçeli, Adalet ve Kalkınma Partisi ile H D P ittifakı sağlanırsa ve Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı'nın içinde kalırsa Bahçeli'nin siyasi hayatının noktalanacağı kanaatinde dedi.